Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün size PUBG Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Ve her zamanki yerimiz Pilot Plaza'ya atlıyoruz. Haydi bakalım, bu oyunda birinci olmaya çalışacağız. Evet, bizim adamımız bizi takip etmiş. Bizle birlikte atlamak istemiş. Zaten bizim adamlarımız vazgeçilmiyor. Bu arada arkadaşlar hayırlı Ramazanlar. Çok konuşamazsam kusura bakmayın, oruçluyum. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Bol bol oruçlu Ramazanlar. Oruç tutmamazlık yapmayın arkadaşlar. Olabildiğince tutun. Dayanırsınız. Bir yolunu bulursunuz.
Enemy.
Hemen şu adamı şuradan bir öldürelim.
Enemy down.
Kaçmaya çalışıyordu arabaya binip. Büyük ihtimalle de bot değildi. Çünkü arabaya binip baya baya kaçacaktı. Ben bundan önce birkaç el attım arkadaşlar ısınmak için. Yaklaşık 2-3 el falan. Orada birinci olduk. Şimdi bu videoda birinci olamazsam <laughs> yani çok gülerim kendime. <laughs> İnşallah oluruz. Yani daha da zaten herkes benim rakibim zaten oyunda. <laughs> Yani o botu ölmeye arkadaşlar 10 yıl geçse unutamayacağım. O bot ölmek cidden çok kötü bir duygu. Hani bug mı oldu, başka bir şey mi oldu? Vallahi anlamadım ama arkadaki adam da bana sıkmamış. Yani çok sıkmamış. Ben onun hiçbir şeyine baktım. Bu arada işaret bir şey bulduk. Arkadaki adam da bana sıkmamış. Bot da çok sıkmamış. Benim canım nasıl gitti ben orada anlamadım. Bayağı çok gitti yani. Herhalde bir yerden HS yedim başka bir adamdan.
Enemy. Enemy down.
Evet, bizim adamın canı bayağı düştü. 4 numaralı. O ne yapacak onu merak ediyorum. Bu arada şuradan sesleri kapatayım. Adamlar falan konuşursa şey olmaz. Bakalım bu oyunda zorlu geçecek sonlara doğru belli yani. Adam da var da biz yine güzel bir silah bulamadık ya. Vallahi bazen çok güzel silahlar veriyor. Bazen hiç vermiyor. Evet, tam bunu demişken M416'yı vermesi çok güzel oldu. Şimdi adamlar nerede onlara bir bakalım. Sen bir gel, sen bir öl. Şimdi hemen biz bir loot'unu şöyle güzelce alalım. Bu adamın da M416'sı varmış. Şuradan bir kiti de alalım ya. Kit de lazım. Şuradan mermilerimizi de alalım. Güzel. Bakalım şu sıkan adam nerede, onu bir öldürelim şöyle güzelce.
Evet, o öldü herhalde. Biri öldü orada. Bizim adamlardan hiçbiri olmadığına göre evet, başka bir adam sıktı tabii ki de. Biz de onu çok güzel bir şekilde gördük. Oradaki miniyi gördüm. O miniyi alacağım. Şu adamı öldürüp. Belki adamda daha güzeli vardır. Evet, güzel. Adamı aldık. Adı da SDC'ymiş. Bot ismi değilmiş. Onu da fark ettim. Bakalım adamlar nerede? Şöyle bir her tarafa bakalım. Şu şerefsiz ölsün. Şurada da bir şerefsiz var. Hemen o da öldü. Tam kafasından hedef almaya çalışıyorum da. Bu da öldü. Başka adam. Bir de şurada var. Görmedim değil. Bunu da öldürelim. Sıkamadım ama bayıldı. Güzel. Bu da öldü. Biraz daha ortalara gidelim. Biraz daha adam öldürelim. Öyle fişeğimizi atalım zaten. Alanı da yine bize vermedi. Yani verse şaşıracağım zaten. <laughs> Şurada drop var. O drop'un bir yanına gidelim. Kesin adam vardır da. Oo. Evet, AVM çıktı. Bunu bekliyordum zaten. Genelde droplarda AVM veriyor. Evet, orada sıkışlar gördüm. Gördüm değil, duydum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oruçlu oruçlu kapadı yerinde değil. Şuradan bir haritaya bakıyorum. Bir sıkıyor mu? Orada bir ses var mı? Etki var mı falan filan diye bakıyorum. Ya ulan Allah kahretsin. Ya var ya, kimsenin başına gelmez, bizim başımıza geldi ya. Lan bu ne lan? Lan bu nasıl sıkışmak lan? Lan bu ne lan?
Evet arkadaşlar, geldik. Hemen de gel şu arabadan kurtulup geldim. Hemen de önümde adam çıktı. Çok ayar oldum ve çok da güzel sıktık maşallah. Adam bizi arabayla ezemedi. Vallahi yani arkadaşlar nasıl sıkıştım anlamadım. Birdenbire solo yapayım dedim. Ya anlamadım vallahi. Ya her şey de bizi buluyor ya. Vallahi billahi. Neyse Allah'tan adam geldi de o sıkışan <laughs> arabamızın telafisini yaptık. <laughs> Ulan ya. Ya vallahi billahi. Yeter lan be. Yeter be kardeş. Her videoda bir şey çıkıyor be. Abi normal oynarken hiç böyle şeyler olmuyor arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Burada neler var? Burayı almışlar. Maşallah. Maşallah. Şunları at. Şunları da at. İşaret fişeğimi atacağım hemen. Allah benim klavyede 3 tuşu herhalde çalışmıyor. 3'e basıyorum olmuyor. Hemen şu şey gelsin. Ben de şuradan AVM'yi yapayım. Bakalım tepelerde adam var mı? Ben arkadaşlar taramalıda kendime hiç güvenmiyorum. Ama nişancıda cidden iyi bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. PUBG Mobile olsun, Lite olsun. Yani nişancıda niye elime bir nişancı aldığımda özgüvenim artıyor. Yani taramalıda amatör gibi bir oyuncuyum ama nişancıda iyi olduğumu düşünüyorum. Evet, bizim şeyi atıyor. Artık gelsin şu bebeğim. İnşallah bir susturucu keskin nişancı. Bir de bir avuk alayım. Onları istiyorum. Bizim adam da maşallah burada bekliyor. Ya bir git be lan. Lan. Oğlum nereden sıkıyor? Arkadaşlar şu an siz görüyorsunuz. Ben göremiyorum. Monitör çok büyük. Evet buradaymış. Şimdi şuradaki adam öldü. Ben şunu bir alayım. Bu sefer nereden sıkıyor ya? Vallahi yok, adam göremiyorum ya.
Oğlum şu tepede mi lan? Aha burada. Gel bakayım sen. Heh, güzel. Sen orada bir güzel bayıl. Hatta biz seni tamamen öldürelim. Öldüremedik. Bizim adam halleder herhalde. Ama biz öldürelim. <laughs> Maşallah çok da güzel pusmuş. <laughs> Zaten pusan adamların hepsi bizi buluyor. Lan adamda Kar 98 de varmış be. Kar 98 daha iyi severim. Aa, oraya bir drop daha mı geldi? Onu da alalım. Onu... Ya arkadaşlar vallahi hangi takımda olsam benim takım shit sonuna kadar gidiyor yani, ölmüyorlar. Onu anlamıyorum yani, bana iyi adamları mı atıyorlar? Yani atmasınlar ya. Zaten bir adam kalmış. Hadi onu da biz yakalayalım bari. Aha bu vallahi bizi yakaladı. Vallahi arkadaşlar yani duamız kabul oldu, öyle bir konu. Öyle bir video oldu ki duamız kabul oldu. Ama yine yani MVP olamadık. İrfan Balık oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda da birinci olduk. Tekrar diyorum hayırlı Ramazanlar. Allah orucunuzu kabul edin. Oruç tutun arkadaşlar, tutmamazlık yapmayın. İyi günler arkadaşlar. İyi akşamlar.